Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen güncellemeyi sizinle beraber inceleyeceğiz. Öncelikle abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuz başlasın. Yakından göz atalım. Şimdi diğer kıyafete bakalım. Bence çok tatlı ya, özellikle şapkası. Bayağı hoşuma gitti. Eve de bakalım hemen. Yani pahalıymış. Bunu umarım tek sevmeyen ben değilimdir. Gözlüğü iyi ama bu köprü aşırı iyi olmuş. Bu ne be? Oha, aşağıya gittim. Geri dönüyorum ben. Woohoo! Oha, uçuyorum. Hızlandırdım. Neyse, kıyafetleri kiralayıp geliyorum. Ay, çok tatlı oldum. Kıyafetin saçı harika. Tom'a geçelim. Bu Tom'dan daha çok ayıcık gibi. Saçı çok iyi. Şimdi eve girelim. Oha, çok geniş. Odalara girelim. Kocaman. Labirent gibi bu. Oha, çok iyi. İyi video çekilir. Çıkışı bulamıyorum. Çok şükür çıktım. Oha, denize bak. Balina çok tatlı. Burada niye kuru kafa var? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.